Merhaba herkese, iyi akşamlar. Efes, e, Efes yirmi üç yirmi sekiz otuz tepesinden neredeyse desteksiz düştü. <clears throat> Çok dik. Her zaman söylüyorum. <clears throat> Çok dik çıkışların çok dik düşüşleri, dik düşüşlerinde haliyle dik tepki çıkışları olur, e, görülür sıklıkla. Şimdi burada özel bir formasyon henüz yok. E, yani bir V formasyona falan gider diyorsanız onu bilemiyorum. Şu an onu onaylayan bir şey de yok. Ama üç beyaz asker ihtimali var e, mum formasyonu olarak. Yani yarın bir tane daha yüzde üç dörtlük bir veya yüzde üç dört olması gerekmiyor illa. Biraz daha az da olabilir. Bir mum görülürse ki altı böyle altında fitil olmayan mumlar e, görülürse hele tekrar yukarı yönlü, yani iyidir. Burada takip edilmesi gereken yirmi bir yetmişin geçilmesi. yirmi bir yetmişin üstündeki kapanışlar e, iklim de iyiye giderse eğer e, borsada muhtemelen yirmi üç yirmi sekiz tepesine e, geri dönüşleri getirmesi beklenir. Yani arada bir yirmi iki buçuklarda falan bir direnç bölgesi daha var tabii, orayı da aşarsa. Şimdi bu düşüş bitti mi? Yani günlükten çizemeyiz ama iki saatlikten çizdiğimiz zaman zaten bu düşüşün sona erdiğini görüyoruz burada. Şöyle göstereyim. Yani şu açı varmış. Bugün itibariyle de bu düşüşün sona erdiğini bize gösteriyor. Yani orada oradaki bakın seviye de şeye geliyor. Yani elli birim eğer kısacıysanız, kısa vadeciyseniz yirmi bir yetmiş sekize denk geliyor. Yani o hem işte orada yirmi üsteli denk geliyor, hem yedi yüz seksen altı denk geliyor, hem elli birim denk geliyor iki saatlikte. Onun için orası önemli. Arada da bir yirmi bir otuz beşlerde bir dirençle beklenebilir. Saatlikten işlem yapıyorsanız, iki saatlikten e, kısacıysanız yani. Orada M A C D ve R S I'da e, al sinyalini, yani daha doğrusu yukarı akımı, böyle yanlış anlaşılıyor söylediğim zaman, e, verdiğini söylemek mümkün. E, o göstergeler dönmüş günlükte ama henüz e, öyle bir dönme hareketi yok. Yani şöyle söyleyeyim, R S I evet yukarı doğru hareketi veriyor, yukarı akımı gösteriyor ama M A C D yönünde M A C D geç gelir biraz, henüz bir kesişim yok. R S I'dan takip ediyorsanız, R S I takip eden biriyseniz burada elli sekiz elli dokuzu elli beşi veya takip edin. elli beşin üstüne R S I atarsa, yani yarın bir yukarıda hareket olur. Ee, bir daha harekete bir tık daha devam etmesi e, beklenebilir. Yani eder mi etmez mi yüzde yüz değil. Çünkü ortam biraz açıkçası e, karışık. O yüzden ne getireceğini bilemezsiniz. Tabi burada majör bir yükselen de var aslında. Oraya da devam ediyor bir taraftan. Şöyle çizersek.
Yani kabaca biraz çizdim ama tam denk getirmedim. E, şöyle bir majör yükselen trend. E, bu trende vuruyor, geliyor, vuruyor, geliyor falan. E, dolayısıyla bir düzeltme <clears throat> ye giderse yine yükselen trende e, bir temas beklenebilir yani on dokuz otuzlara. Şimdi kırılırsa onu da söyleyeyim. Arada bir on sekiz yetmiş iki, onun altında da on bir altmış dört seviyeleri var. O da aklınızda olsun. Bunun dışında e, söyleyeceğim bir şey yok. Herkese iyi haftalar dilerim.